Arkadaşlar, arkadaşlar, takip et, abone ol. Yoksa ben geleceğim. No, no, pardon, pardon. Ha, ama geleceğim. Ya şey, ya ev alın ya da abone ol. Siz biliyorsunuz. Benim için fark etmez. Ama abone ol. Abone ol ya. Sen de abone ol. Instagram için takip et ha. Sıkıntı yok. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram, Instagram çok önemli. No. <laughs> <laughs> Arkadaşlar, Instagram'da takip etmeyi unutmayın ya. Çok önemli. Biz buradayız. Ama unutma lütfen. Çok önemli. Unutma. Abone ol. Arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Çok önemli. Ah. Yani arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Çok önemli. Biz buradayız. Unutma. Çok önemli. Tamam mı? Abone ol her yerde. Tamam. Yoksa ben geleceğim. Ya ev alın ya da abone olun. Siz biliyorsunuz. Abone ol.